musik <laughs> musik Bir daha karşılaşmayalım Kerim! Ne zaman Osman baba? Yarın evlat! Allah kısmet ederse! Geleceksin diyeyim! Gelmeyeceğim Osman baba! De ki ben yok. De ki böyle bir adam yaşamadı. Adımızı arsın kimse bilmesin. Sen de unut Osman baba. Peki nerede? Nasıl yaşayacaksın? Halkın içerisinde. İnsan gibi. Thank you. babam, anam, evim, yuvam, her şeyim vurdular. Yüreği soğumuş bir cani acımadan öldürdü onu. Kadir, Kimdi o adam? Cenazesine gittiğin adam kimdi Osman baba? Ne cenazesi? Kimsenin cenazesine gitmedim ben. Kimdi o? Çünkü onu ben vurdum. Imkansız, olamaz. Ben öldürdüm Osman baba. Sevdiğim kızın babasıydı o. böyle Allah'tan nedir? Konuş baba. Osman baba konuş. Delirmişim zaten. Çıldırtma beni. Konuş. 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 O senin babandı Kadir! Ne söylüyorsun sen? Buradın mı be? <laughs> yani... Sevdiğim... Öptüğüm... Kim kız? O kardeşin değil! Zerrin öksüzdü! Banda buralarda yetişti Kadir. Başka bir kadına tutulmuş diye duyduk. Anneniz gururlu ve inatçıydı. Sizi Selim beyden kaçırınca... ...Selim bey zerrini evlat edindi. Sevgisi dahil her şeyini verdi ona. Ben bunları öğrendiğimde... ...Çok geç olmuştu artık. Bu ne acı kader! Bu ne biçim kader! Kader değil bu. Kerem'in işi. Yaktın beni Kerem. <gülme> <gülme> <Çocuklarım> Yaktın! Sen diye.